Kabaca Tarım'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Stihl F S yüz yirmi motor tırpanın kutu içeriğinde neler var, e, özellikleri neler, onlardan bahsedeceğim. E, tamamen video çekme sebebi kutu içeriğinden e, neler çıktığını izah edebilmek adına arkadaşlar. Çünkü bazı kullanıcılar ürün alıyor, eksik bir malzeme çıkıyor ya da olmayan bir malzeme oluyor. Sıkıntı yaşanmaması adına kutu içeriğindeki malzemelerin görselini çekmek istedim arkadaşlar. Bir de şöyle bir ince detaya değinmek istiyorum. Son zamanlarda biliyorsunuz ki kargo maliyetleri çok arttığı için ee, nakliye esnasında yani bazı böyle kalitesi düşük firmalardan gönderim yapılıyor. Eksik malzemeler çıkıyor. Bu marka için bahsetmiyorum. Ee, birçok kullanıcı ürününü alıyor, gidiyor bakıyor ki kurmak istediği anda kutu içerisinden eksik malzemeler çıkıyor. Bu sefer garantiden e, talep ettiği zaman ya da eksik malzeme e, peşinde koşturmaktan yılıyor arkadaşlar. Siz siz olun, bir ürün aldığın zaman kutusunu açmadan evvel götürün yetkili servisinde e, ürün kutu açılımını ve kurulumunu yaptırın ki ne eksikse kutunun içerisinden eksik çıkan malzeme kayda geçsin ve haliyle sorunsuz bir şekilde makinenizi kullanımını sağlayın arkadaşlar. Bu biz, benim size e, önemli bir uyarım olsun. Kutuyu da açmaya başladığımızda terse geldi ama olsun. Makine kutu içerisinde böyle çıkıyor. Böylece. Dediğim gibi ürünün ambalaj içerisinden nasıl çıktığını göstermek istiyorum. Yani birçok kullanıcı internette farklı farklı e, ya da ürün almak isteyen kişiler internetten bakıyor. Fotoğraflarda yanıltıcı şeyler var. İşte ekstra malzeme varmış gibi gösteriliyor. Halbuki göndermiyorlar. Haliyle onları bir e, koz olarak bayilere gösterip işte şu falanca firma bu ürünü veriyor, sen niye vermiyorsun diyor. E, fiyatlarda da rekabet edebilmek adına kutu içeriğinden ne çıkıyorsa e, bayiler de onları vermek zorunda kalıyor. Haliyle kutu içerisinden AutoCut yirmi yedi tire iki misine kafası çıkıyor arkadaşlar. Bu makinede e, üçlü bıçak ya da daire testere çıkmıyor. Kutu içeriğinden de bahsedeceğim. Siperlik arkadaşlar, koruyucu, yani pozluk da diyebilirsiniz artık aklınıza ne geliyorsa. Koruyucu gözlük, bıçak pulu. Bu malzemeyi buraya takmamışlar. Bunu biz takacağız. O zaman şap borusunu söküp buraya takacağız. Ee, tırpanın askılını takabileceğimiz aparat. Daha sonra buji anahtarı, Civatası, ayar tornası gibisinden ürünler çıkıyor. Kullanım kitapçığı var, muhakkak okuyun. Şöyle izah edeyim. F S yüz yirmi modeli bisiklet kola sahip. F S yüz yirmi R modeli pilot kola sahip arkadaşlar. Pilot kol dediğimizde normal basit o sırt tipi tırpanlarda bulunan siyah tutma kolun olanından kabzesi burada. Bu şekilde kullanıyorsunuz. Daha detaylı temizlik yapabilirsiniz ama motorun gücü tamamen elinizde. Askı olarak bu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Gönül isterdi ki normal vücudu saran bir yelek olsun ve haliyle sorunsuz kullanılabilsin. Ama işte maliyetleri düşürmek adına bu tarz bir askı kullanıyorlar. Koymuşlar daha doğrusu. Hemen bunu da şu kenara alalım. Malzemelerimizi, bisiklet kolumuzu aldık. Harici bir malzeme yok. Şimdi kutuyu çekeceğim kenara. Ve ürünümüzü de şu şekilde aldık mı şu kolyeyi çekebileceğim dostum. Şu tarafa doğru götür. Ayağının altında kalacak yoksa. Şimdi makine otuz nokta sekiz santimetre küp silindir hacmine sahip arkadaşlar. bir nokta sekiz beygir motor gücü var. altı yüz kırk C C benzin depo hacmi var. Ee, altı nokta üç yüz yani altı nokta üç kilo, altı kilo üç yüz gramda motor ağırlığı var. bir nokta yedi metre ee, toplam uzunluk var arkadaşlar. Şu boy uzunluğu. Hatta şöyle deneyelim mi? Bak. bir altmış beş civarında benim boyum var diyelim. İşte beş santim de buradan yüz yetmiş santim arkadaşlar. yüz yetmiş santimetre. Üzerindeki çıkan alet edevatla çok rahat kurabilirsiniz ama ben iş hızlansın diye tamamen matkaba başvuracağım. İlk etapta şuradaki askı aparatını takmak istiyorum arkadaşlar. Telefonumuzu sessiz almayı unutmuşuz. Ve hemen sessiz almış bulunduk. Şuradaki kısmı, bu civatayı komple sökebilirsiniz ya da sökmeyebilirsiniz de, ama buradakini, şunu sökmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu aldık. Şu şekilde mili aldık. Şaft borusunu. Şimdi videoları izliyorken şaft söylemi değişik bir şeyle dil sürtmesi mi oluyor? Ne oluyor artık anlamadım gitti. Değişik bir telaffuz çıkıyor. Şaft arkadaşlar.
Hani bu ürünün kutu açılımı muhakkak çekilmiştir. O bir gerçek. Fakat benim derdim tamamıyla e, şeyden yana olması. Yani kutu açılımı, kutu içeriğinde neler var, kimse tereddüt etmesin. Bu amaçla çekiyorum. Bunu da söyleyeyim. Yazı düzgün görünmesi adına şu şekilde yapıyorum ya da bakalım böyle de olur. Böyle olsun. Getirdik. Daha sonra hatta bu malzeme böyleyken şu aparatımızı da takalım arkadaşlar. Parçamızı daha doğrusu. Bıçağı üzerine montajı değil. Kenarına şurada bıçağı var arkadaşlar. Şöyle göster. Bu malzememizi şöyle atalım. Şimdi burada bıçağı takıyoruz. Usulü bu. Burada misinenin fazlasını kesecek. Bu bilmeyenler için izahımdır arkadaşlar. Bilenler zaten çok iyi biliyor. O yüzden çok da detaylandırmaya gerek yok. Bu bıçak olmazsa balans yapar, makinenin arka kısımlarına kadar zarar verirsiniz arkadaşlar. Bu parça da şu şekilde buradan geliyor. Bakın şu kanal var şurada. Zaten ok işareti dönüş yönünü gösteriyor fakat bunu takıyorsunuz. Makinede bıçak kullandığı zaman bu parçayı söküyorsunuz arkadaşlar. Ama misine kullandığı zaman bakın tık diye oturdu. Şurada mandalı var bunun. Mandala basıp çekiyorsunuz. Bu şekilde zaten ters çevirdiğinizde şöyle yapalım. Buradan bastıracağız. Bu makinenin üzerinde takılı olduğunu düşünün. Çektiğiniz zaman geliyor. Durum bu. Usul bu. Burada da zaten bir ileri it diyor, çek diyor. Bakın buraya da zaten kabartma koymuş. İçeriden basmıyorsunuz benim gibi. Vidalar düşmesin diye bu şekilde. Şimdi az önce yaşanılan bir durum, bir ürün satın almış. Müşterimiz, markası bizde kalsın. Bir, yani müşteri internetten ürün satın almış. Şu kilitleme pulu içerisinden çıkmamış. Takmış misine kafasını sökeyim derken bu sefer e, Burada kenarcıyı kırmış, düzeltelim derken tamamen kırıldı. Onu da söyleyeyim. O yüzden siz siz olun, yetkili servislerde e, kutu açılımında kurulumunu yaptırın. Ya o bedel artık yani çok olmaması gerekiyor. Çünkü eksik bir malzeme geldiği zaman izahı kolay değil arkadaşlar. Bunu ithalatçı firma kabul etmeyebilir, satıcı firma kabul etmeyebilir. Türlü türlü şeylerle uğraşabilirsiniz. Buradaki malzeme şu kilitli kilit pulu ya da üst pul diye geçiyor kimi firmada. Şu malzemeyle bakın bu pim, şurada mıknatıs var. Şu kısımlara geçiyor. Kilitlenmesini sağlıyor arkadaşlar. Olay bu. Bakın kilitlendi şimdi. Bu tozlu, ot dolamasın diye hatta. Ee, bu somun koruma arkadaşlar. Aşınan bir malzemedir. Bu somunu koruması amacıyla, aşınmasını önlemek amacıyla kullanılan bir koruma pulu. Bu da bıçak üst pulu arkadaşlar. Makineden bıçak çıkmadığı için bunu buraya takmıyoruz şu an. Misine kafası da görüldüğü üzere şu şekilde misine kafası var. yirmi yedi tire iki, iki nokta dört misine kullanıyorsunuz arkadaşlar. Üzerinde kitapçığında yazıyordur. Burada kutu içerisinden, ambalaj içerisinden de farklı dillerde burada kullanım kitapçığı var ya da tarif, izah, ne anlarsanız bakalım. İşte neyin nasıl takılacağı falan, kaç santim olması gerektiği gibisinden bilgilere yer vermişler. Bunu da muhakkak okuyun. Okuma, okumazsanız bu e, sizin yarın öbür gün sorun yaşamanız anlamına gelir. Hemen şu malzemeyi de dört tane vidayı sabitleyerek takacağız arkadaşlar. Bakın kendi içerisindeki anahtarla da takabilirsiniz. Şu şekilde. İsterseniz şarj matkabınız varsa onunla da takabilirsiniz. Şunu ikinci vitese alalım. Çok güç uygulaması makineniz. Olay bu. Bu kısmı da sıktık. Şimdi misine kafası ters diştir arkadaşlar. Bu şekilde sıkılıyor. Görüyorsunuz. Elinizle sıktınız. Oldu bitti. Bunu aldık. Şu vidayı, şu kısmı tork anahtarla söküyorsunuz. Göstereyim. Buraya gres yağı sürmeniz gerekiyor arkadaşlar. Sürekli kullanımda her gün gres yağı basmanız lazım. İçerisinde ilk etapta yağ var ama siz siz olun, devamında gres yağını kullanın arkadaşlar. Orasını yokladık. Daha sonra şaft borumuzu montajlayalım arkadaşlar.
Şimdi burada yaşanılan sıkıntı ne? Milin denk gelmemesi. Ömer şu misline kafasını bir çevirsene. Hadi bakalım. Yavaş yavaş ileri geri yap ya. Uğraştıracak yani. Çeviriyor musun dostum? Hafif yani mesela çeviriyorsun ya. Hafif böyle tut. Hah, bakın geldi. Yerine oturacak. Buradaki vida deliğini göreceksiniz. Bu vidamız buraya, şu vidamız da buraya takılıyor arkadaşlar. Bakalım. Aynen. Buradan havşa, yani şu altındaki tırtıklı kısımdan bunun burası oldu zaten belli. Daha sonra şu kısmı. Aslında şu malzemeyi fabrikada montajlayıp gönderebilirler. Bu tarz söküm işlemiyle uğraşmazsınız. Bu da size zaman kaybettirmez. Hemen şu şekilde aldım. Şöyle baktığınız zaman biraz hafiften yamuk gibi duruyor. Şu kısmı. Açısı öyle olabilir. Öyleymiş. Altı da gevşek. Artık düzelecek. Öyle değil baba. Bunu çok yanlış takanlar var arkadaşlar. Şu şekilde takanlar var. Böyle kullanılmaz. Bunu tutup böyle takan var. Şuradan takan var. Bunu nasıl kullanıyoruz anlamadım ki. Böyle takan var. Bir tane vardı bakın. Fotoğrafını çekmedim. Duruyor mu o makine? Aldılar götürdüler mi? Dün bir tane geldi. Şöyle takan var. Ya böyle mi duracağım makine kullanmak için? Bu şekil takan var. Olmaz arkadaşlar. Bunu böyle de değil. Hani solaksanız apayrı bir konu ama bu şekilde getiriyorsunuz. Daha sonra şu vidaları yerleştirelim. Abi elektrikli şey açın kendiniz. Ha. Kapattık elektriğini. Onu buraya getiriyorsunuz. Aleykümselam abi. Sağ olun, teşekkürler.
Soru sorabiliyor muyum ya?
Bir video çekiyorum, hemen bitireyim abi. Soralım. Burayı bu şekilde montajlıyoruz. Burada bir durduralım, devam edelim. Durdur dostum.
Hı, az kaldı değil mi?
Tutma kolunu bu şekilde montajladım.
Açısı bu olacak arkadaşlar. Her seferinde anlatıyorum, gene anlatacağım. Anlatmaktan da yılmayacağım. Bileğiniz kullanım esnasında makineyi aşağı yattığı zaman ne böyle olacak ne bu şekilde. Düz olacak. Şu sinirleriniz, kaslarınız kasılmayacak arkadaşlar. Şimdi diyorum ya, farklı farklı e, tiplerde montajlanmış gelmiş, soruyoruz müşteriye, diyoruz ki abi bunu niye böyle kullanıyorsunuz? Ya bilmiyoruz ki bu bu şekilde geldi bize. İşte bayi bu şekilde sattı diyor. İşte e, servise yönlendirmemek için. E, atıyorum gerekirse ya ben sattım, kurulumunu ben yaparım, adam üç beş para kazanmasın derdiyle hareket edenler oluyor. Yanlış yapıyorlar. E, işte kullanıcıların canlarını yakıyorlar, sağlıklarıyla oynuyorlar. Bunu da bu şekilde belirtmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü çok sık problem yaşanıyor montaj hatasıyla alakalı. Kabzemiz, gel dostum. Stop, start, gaza basıp çekerseniz gaz kuruluyor arkadaşlar. Bastığınız zaman da normale düşüyor. Bunu buradan alacağız. Öncelikle <coughs> şuradaki cıvatamızı alıyoruz. Buraya getiriyoruz. Yerine oturduğu zaman sorun çözüldü. Daha sonra yapacağımız işlem şu. Bunu da böyle montajladım. Takılmış kalmış buraya. Neyse. Şimdi askı aparatı şurada montajlayacağım. Onu kullanıcı kendine göre ayarlayabilir. Olay bu. Bakalım sıkmamışız. Bu da askıya aldınız. Omuzuna taktınız. Takma aparatı arkadaşlar bel hizanızda olacak. Makine bel hizanızda olduğu zaman bakın bu bana göre şu şekilde. Hani bunu şu pozisyonda kaldırdığımda yere kullanma şeklim bu. Şöyle göstereyim. Ama bileğim tam düz durmuyorsa bunu biraz daha ileriye kaydırabilirim. Bu boyla alakalı bir durum. Bunu bu şekilde izah edelim. Motorun benzin pompası arkadaşlar hazır. Bu şekilde izah, yani gösterelim hazır açılmışken. Gel dostum böyle yaklaş. Benzin pompası. Yakıtı kolaylıkla depodan, depodan çektirerek çalıştırabilirsiniz. Daha kolay, hızlıca çalıştırmanıza sağ, e, sebep oluyor. Bujisi burada arkadaşlar. Egzoz çıkışı, starter.
Benzin depo kapağı e, altı yüz otuz cc. Pardon, altı yüz kırk cc depo hacmi var arkadaşlar. E, altı kilo üç yüz gram ağırlığı var. Hatta size tam detaylarını söyleyeyim. E, bir nokta sekiz beygiri söyledik. yüz dokuz desibel motor gürültü seviyesi var arkadaşlar. iki nokta dört milim misine kullandığını bahsediyor. Taşıma kayışı varmış. Toplam uzunluk bir nokta yetmiş yedi, yüz yetmiş yedi santim. altı kilo üç yüz gram ağırlık var. Aletsiz kilitlenebilir kapak yokmuş. Anti vibrasyon sistemi varmış. Şu kısımdan bahsediyor zannediyorum. Şurada amortisör var. Ee, altı yüz kırk cc benzin depo hacmi. Bisiklet tutma kolu var. Çok fonksiyonlu elcik. Şu pozisyonu bahsediyor arkadaşlar. Kolay çekme. Elektrostat. Elektrostat. Bunda var diye belirtmişler ama yok arkadaşlar. Böyle bir şey yok bunda. Bu katalogda hatalı bir bilgi olabilir. Kutu içeriğinden bahsedeyim arkadaşlar. Şöyle. Özellikle kutu içeriğini belirtmek amacıyla çektim bu videoyu. Yani buradan bir şey, e, kullanıcılar neler çıkıyor neler çıkmıyor görsünler diye. Misine kafası çıkanı gördünüz. Askı kancası şu. Ondan sonra kilitleme pimi bu arkadaşlar. Ayar tornavidası şu. Askı bu. Deflektör. Deflektör zannediyorum ki şunlardan bahsediyor. Deflektör. Ha, şu malzeme mi deflektör ismi veriyorlar? Siperlik, deflektör diye geçiyormuş. Terimler değişebiliyor. Gözlük. Kullanma kılavuzları. Burada arkadaşlar. Herhangi bir şey çıkmıyor. Ee, tereddütü olan kişiler Stihl Türkiye şeyinden, e, yetkili ithalatçı sayfasından açıp bakabilirler arkadaşlar. Kutu içeriği bu şekilde. Makine özelliklerinden bahsettik. Görüntü olarak bu. Yağlamanız gerektiği yeri bahsettik. Temizliğini sık sık yapın. Bahsettiğim gibi tamamen kutu içeriğiyle alakalı bir videomuzdu. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma halen daha abone değilseniz kanalıma abone olup beni destekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.